Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçilerine buradan selam olsun arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe'mizin UEFA Avrupa Ligi'nde kaçıncı sınavı oluyor ya? Biz Avrupa Ligi'nde kaç maç çıktık abi ya? Üçüncü maç mı oluyor ya? Bu tahminlerimce evet, Zagreb maçı, Nice maçı, evet Stuttgart maçıyla birlikte toplamda 3. maçımız oluyor arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar sizlere bir müjde vermek istiyorum. Bir hafta önce biliyorsunuz Fenerbahçe Saadettin Saran yönetiminde bu sezon ikinci defa kombine satış yaptı ve vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Bir hayırlı uğurlu olsun lafınızı alırım. Kombine aldım evet. Bu yılda kombinesiz kalmadık. Kuzey tribününde kombinemiz, fakat bu maçta okul açıktayız. Neden diye soracak olursanız yani çok da önemli değil arkadaşlar. Ha kuzeyde izlemişiz, ha okul açıkta veya farklı başka bir tribünde, maratonda, Fener'de. Neyse hiç fark etmiyor. Buralara girmeyeceğim arkadaşlar. Bugün inşallah Fenerbahçe'miz adına güzel bir maç olur. Bundesliga'nın formda ekiplerinden Stuttgart'la karşılaşacağız. Zorlu bir maç olacak, çekişmeli bir maç olacağını düşünüyorum ayrıca. Fenerbahçe saçmalamazsa tabii ki de. Onun dışında söyleyecek pek fazla bir şey yok. Aklıma geliyor, 3 haftadır da yoktuk arkadaşlar. Normal video özelinde konuşuyorum. Shorts arada atıyordum kanala ama 3 haftalık aranın ardından yeniden Kadıköy'e geldik. Bir maça geldik. Geçen gün Karagümrük maçına geldim. Fakat ceza yediğimi stat'tayken Passolig merkezinde öğrendim. O da ayrı bir şey oldu, ayrı bir komedi oldu gerçekten benim için. Passolig'te yazmıyordu o blokta, o blokta, o blokta ceza alındı falan filan diye. Ben de anlamadım gerçekten. Geçen yılda çektik. Bu yılda küçük de olsa çekeceğimizi düşünüyorum ben arkadaşlar. Çünkü ilk sinyalleri verdik geçen hafta Karagümrük maçından. Her neyse lafı çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Hemen videoya geçiyoruz. Fenerbahçe Stuttgart STAD VLOG videosuna hepiniz hoş geldiniz efendim.
Stuttgart.
Efendim abi?
Almanya'dan dayı oğlu aradı. Stuttgart maçı kesin kazanacakmış.
Evet arkadaşlar, tribünde yerimi aldım ve maçın başlamasına tamı tamına 40 dakika var. Fenerbahçe'mizin Stuttgart karşısındaki ilk 11'i belli olmuş. Kalede Ederson, savunma dörtlümüz Brown, Oosterwolde, Skriniar, Semedo, orta saha ikilimiz Alvarez ve İsmail. Sol kanat Kerem, sağ kanat Nene, forvet arkası Asensio, santrafor'da da En-Nesyri'yi izleyeceğiz. En-Nesyri oynamasaydı iyiydi be. Gerekirse Kerem Aktürkoğlu'nu santrafor'da oynatalım ve Kerem sesleri okul açıkta. Dediğim gibi Kerem'i santrafor'da oynatsaydık daha bile iyi olurdu arkadaşlar. En-Nesyri yerine. Onun dışında kadro iyi. Hayırlı uğurlu olsun Fenerbahçe'miz için, güzel bir maç olur. Umarım kanıta kanıta kazanırız. Arkadaşlar yedeklere az önce girip baktım ve Vural'ı uzun bir zaman sonra maç kadrosunda gördüm. Sevindirici gerçekten. Aylardır yoktu biliyorsunuz sakatlığından ötürü. Hatta ilk oynadığı maçlarda da sakatlığı varmış. Gizlenmiş sadece.
Fenerbahçe 33 numara Ederson.
3 numara Archie, 5 numara Yüksel, 11 numara Edson, 19 numara Yusuf, 21 numara Marco, 24 numara Ceyda, 27 numara Nelson, 37 numara Milan.
Ederson da biliyorsunuz sakatlıktan yeni çıktı ve yaklaşık 3-4 maç aranın ardından tekrardan Fenerbahçe'nin kalesini devraldı diyebiliriz arkadaşlar. Maçla başlıyor. Haydi gazamız mübarek olsun. Edson Alvarez çok sert bir darbe aldı. Fenerbahçeli futbolcuya ciddi itirazları var arkadaşlar. Kırmızı kart bekliyoruz çünkü hareket gerçekten çok sertti. Resmen sakatlamaya girdi Stuttgart futbolcusu Alvarez'e. Islıklar çok yüksek. VAR'a git diyoruz. VAR'a git. VAR'a. Hakem oyuna devam edin dedi.
Penaltı! Penaltı! Karar penaltı. Skriniar yerde, karar penaltı. Bir yandan da kuzey tribüne doğru haydi haydi ha gayret diyorlar. Ha gayret Fenerbahçe'miz dakika 31'de penaltı kazanıyor. Haydi bakalım. Haydi. Fenerbahçe gol. Penaltıyı kullanıyoruz. Kerem topun gerisinde. Ters köşe. Kerem, Kerem.
Fenerbahçe'mizin golü 34. dakika 9 numara Aktürkoğlu. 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 Teşekkürler 12 numara.
Arkadaşlar pozisyonu çekemedim ama forma çeken çekeneydi. En-Nesyri hareketlendi. En-Nesyri formasından çekildi. Ve daha sonrasında En-Nesyri faul yaptı görüldü. Taraftar da çılgına döndü tabii ki de. Ya sana FIFA kokartı verelim. İlk yarının sonucu Fenerbahçe 1, Stuttgart 0. Maçı değerlendirecek olursak arkadaşlar açık açık söyleyeyim yani. Fena gitmiyor. Fenerbahçe gerçekten iyi direniyor. Ya bu kadarını beklemiyordum. İlk yarıda gole kalemizi kapatacağımızı beklemiyordum. Hakeme çok büyük tepkiler var. Seslerden anlıyorsunuz. Her neyse arkadaşlar. Fenerbahçe'mizin oyunu fena değil. Elinden geleni yapıyor. Fakat daha fazlasını yapmamız lazım. Ben öyle tahmin ediyorum. Adam akıllı. Ya pozisyon bulduk fakat adam akıllı pozisyon bulamadık. Ben öyle söyleyeyim size. Işıklar da gerçekten arada dikkatimi Dağıtıyor. Bir geliyorum bir gidiyorum kamerada. Videoda kayıtlı arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar hakem evet yani sert de müsaade ediyor mu etmiyor mu çözemedim. Açık açık söyleyeyim. Ama yanlış gözlemliyor bence maçı. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü biraz evvelki pozisyonda En-Nesyri yani çok çekmemesine rağmen rakibin formasına tam çekiyor da hocam rakip de otomatikman çeker normal. Fakat yani halis gol şansını engelleyebilecek kapasitede bir çekiş. Öyle bir çekiş yok yani. Ve En-Nesyri yaptı deniliyor, gösteriliyor faul. Allah akıl fikir versin. FIFA kartı verin ben neyse. Ağzımı bozmayacağım. Dediğim gibi daha fazlasını yapmamız lazım sahada. Daha etkili olmamız lazım. İnşallah da devamı gelir gollerimizin. Penaltıdan Kerem kaydetti biliyorsunuz ilk yarıda gollerimizi. 32. dakikada gollerimiz ne ya? Golümüzü işte arkadaşlar. Tek gol attık zaten. İnşallah 2'yi de atarız, 3'ü de atarız ardından arkadaşlar. Hayırlısı uğurlusu olsun. İnşallah da gol yemeden tamamlarız. Dikkat edin kendinize. İkinci yarıda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın. İkinci yarı başladı arkadaşlar. Hocam! Hocam ama ya. Düdük çalmak için daha ne olmasını istiyorsun ya? Bayılsın mı adam yerde? Ben de anlamıyorum bunları. Vallahi ya. Aa. Hey! Penaltı. Yine penaltı. Penaltı. Ama sarı olmaz. Hocam sarı olmaz. Halis gol şansı hocam. Kırmızı kırmızı. Dakika 60. Fenerbahçe'miz ikinci defa penaltı kazanıyor arkadaşlar. Fakat kart yanlış. Kırmızı kart olması lazım. Ana penaltı iptali. Ne oldu? Kart sarı mı kırmızı mı diye incelen düşünüyordum.
Stuttgart'ta değişikliğe çıkan oyuncu 21 numara Ahmet Gelen oyuncu 26 numara Deniz.
En-Nesyri offside'daymış arkadaşlar. VAR kontrol sonucu offside kararı verildi. Ne penaltısı ya? Abi ne penaltısı ya? Gözünü seveyim ya. Şiddetli bir itirazı var Fenerbahçelilerin. Pozisyonu gördüm de yani öyle penaltıya gerektirecek çok bir şey yok yani. Anlamadım ki. Nasıl verebiliyorsun? Gözünün önünde oluyor bir de pozisyon. Dediğim gibi yani FIFA gol kartı vereni neyse. Bu ara izlemeye gidiyor hakem pozisyonu. Tedesco da ıslıklayın ıslıklayın yuğulayın diyor. <laughs> Köksal babaya bak sen hele.
Yok. Penaltı yok. Penaltı yok. Penaltı yok abi. Bir bildiğimiz var konuşuyoruz.
Fenerbahçe'mizde oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu 45 numara Dorgeles. Giren oyuncu 70 numara Aydın. Çıkan oyuncu 21 numara Marco. Giren oyuncu 53 numara Sebastian.
Ne gerek vardı Sebastian'a ya? Neyse. Kerem Aktürkoğlu oyundan çıkıyor. O da bugün çok koşanlardan. Talisca giriyor yerine. Uzun bir süredir sahalardan uzak olan Duran oyuna giriyor. Hadi Duran'ım be. Duran emmi geldi.
Fenerbahçe'mizde oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu 9 numara Aktürkoğlu.
Kalkın ayağa.
Giren oyuncu 94 numara Anderson. Diğer oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu 19 numara Yusuf. Giren oyuncu 10 numara John.
En-Nesyri çıkarken yuvalandı. Taraftarı anlayabiliyorum. Çünkü ben de aynı fikirdeyim. Yuğulamıyorum tabii, sesimi çıkarmıyorum. O farklı bir konu arkadaşlar da. Duran'ın girmesi daha iyi oldu. Duran olması daha iyi. Son maçlarda İsmail'in performansını çok beğenmeye başladım arkadaşlar. Evet, hala saatli olabilir ama takıma katkısal bakımdan pas verimi olsun, ikili mücadeleler olsun, fazlasını veriyor. Gerçekten pozisyon anlarında fazlalarını veriyor.
Müsabakamızın sonuna en az 7 dakika ilave edilmiştir.
En az 7 dakika daha izleyeceğiz ayrıca maçı. Normal süre tamamlandı maçta arkadaşlar. Maç bitti. Fenerbahçe 1-0 kazanıyor. Evet. Avrupa Ligi'nde 2'de 2 yaparak yolumuza devam ediyoruz. Gerginlik çıktı. Fuck you Stuttgart. Stuttgart. Allah, İsmail yine taraftara ne yapıyor? Atın mı diyorsun? Ne diyorsun?
İlk 3 maçımız bir mağlubiyet, 2 galibiyet. Güzel. Böyle devam edelim. Hadi bakalım. Devamı gelsin bu galibiyetlerin. Devamı. Oley oley çektiriyorlar. Oley oley oley. Oley oley oley. Oley oley oley. <laughs> Allah Allah. Hiç böyle galibiyet sevinci görmemiştik Fenerbahçe'miz. Hasret kalmışız be. Oh be. Dediğim gibi şüpheli bir rakip Stuttgart, fakat yenmesini bildik, kazanmasını bildik. Ve şu an görüyorsunuz. Taraftarlar takımı alkışlıyor. Çok mutluyuz gerçekten. Güzel bir şekilde Avrupa'da yolumuza devam ediyoruz. Darısı ligin başına tabii ki de. Benim ligde bir beklentim yok ama Avrupa'da en azından üst sıralarda bitirmek gibi bir beklentim var. Oley! Oley! İsmail Yüksek! Çok mücadele etti bugün. Çok! Çok güzel oynadı. Kazandık, mutluyuz gerçekten arkadaşlar. O zaman artık sonunu getirelim videonun. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın ve maç hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazın. Ayrıca arkadaşlar her videoda hatırlatıyorum. Bu videoda da yani dolu dolu söyleyeceğim. Hype puanı verin. Hype puanı vermeyi unutmayın. Hype çok önemli arkadaşlar. Abone de olun ayrıca. Artık bir ilerleme kat etmemiz lazım. Abonede çok durduk. Durakladık. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.